Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Asaletin Hobileri Asalet ben. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çok tatlı şapkayı yapacağız. Kağıt ip kullanarak yapacağız. Tığ numaramız üç numara. Ben iki buçuk numarayla başlayacağım ama büyük ihtimal biraz küçük geleceğini düşündüğüm için üç numaramı aldım. Siz direkt üç numarayla başlayın. Bu şekilde çilek yaparaktan süsledim ben. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız yapılışına başlayalım. Evet, yapımına başlayalım arkadaşlar. Kullandığım ip miktarı aşağı yukarı iki yüz elli gram kadar bir kağıt ip yeterli olacak. Tığ numaram iki buçuk numara. Ee, bununla bir deneyeceğim arkadaşlar. Eğer biraz zorlanırsam üç numaraya geçiş yapacağım. Bunu da videomda belirtirim. Başlangıç yerlerimi belli etmek için kendime şöyle bir parça ip alacağım arkadaşlar. Bununla başlangıç yerlerimi belli edeceğim. Çocuklar için yapacağım. dört, beş, altı yaş, üç ila on yaş arasına rahatlıkla olacak bir ölçü de yapacağım. Sihirli halkamı yaparak başlayacağım. Motif yapımında anlatmıştım. Eğer takılan arkadaşlarım olursa o videonun başlangıç, başlangıç kısmına bir göz atabilirse çok faydalı olacak. İpimi aldım ve sık iğnemi yapıyorum. Kağıt iple işlemek biraz zor söylemiştim. Ee, çantayı yaparken yumuşatma işlemi yapmıştık. Bunda ben herhangi bir yumuşatma işlemi yapmayacağım arkadaşlar. Formu bozulmasın diye. İki tane yaptım. Şimdi sık iğnelerimi ona tamamlayacağım. üç, dört, beş. Şimdi beş tane daha yapıp ona tamamlayalım arkadaşlar. dokuz ve on. Şimdi arkadaşlar dilerseniz burada çengelli iğne kullanabilirsiniz. Örgüler için olan küçük renkli çengellerden de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde ip yardımıyla yapmaya devam edeceğim. Başlangıç yerimi belli etmek için bu şekilde bir ip kullanacağım. İpimi ilk başladığım yerime ipi bu araya koydum arkadaşlar. Bu ipimi işlemeyeceğim yalnız. Sonradan bu ipi çekeceğiz çünkü. Ama şu sihirli halkamdan kalan ipimi işleyeceğim. İlk başladığım sık iğneni tepe kısmına batıyorum.
bir ve iki. Aynı yere çift battım. Her sık iğnemin tepe kısmına iki kere batacağım arkadaşlar. Yani çift yapacağız. Toplam on tane sık iğne ile başladık. Bu sırada toplam yirmi tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde her sık iğnenin tepe kısmına çift batıyorum. Buraya kadar hepsine çift batalım. İpimizi koyduğumuz yerimize kadar devam edelim. Tepe kısmına geldi. <laughs> Parmağımda yara vardı arkadaşlar. İşlerken biraz acıttı. Ee, yara bandı taktım. Şimdi ipimin olduğu yere geldim. Bu ipimi öndeydi, arkaya alacağım. Bu şekilde ikinci sıraya, pardon üçüncü sıraya geçmiş olduğum belli olacak. Dediğim gibi siz buraya çengelli iğne de takabilirsiniz. İlk başta dedim sık iğnenin tepe kısmına battım. Hemen buraya bir çengelli iğne takabilirsiniz. Ben ip kullanacağım bu şekilde. Şimdi bu sırada bütün e, sık iğnelerimin tepe kısmına tek batacağım. İlkine batmıştım. Diğerlerine de hemen bu şekilde tek batıyorum. Herhangi bir arttırma, eksiltme yok. Hepsine tek batıyoruz. Toplam yirmi tane sık iğne ile yine devam edeceğiz. İpimizin olduğu başlangıcı yere kadar yapıp tek sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet, yaptım ve geldim. Şimdi arkadaşlar ipimi bu sefer ön tarafa alacağım. İşlemime devam edebilmem için. Bu arada arkadaşlar şu şekilde topaklanma e, olabilir. Bu olduğu zaman işlerken şu şekilde biraz çektirirseniz hemen böyle düzeliyor. Şimdi bir, iki, üç ve dördüncü sıraya başlayalım. Bir sık iğne yaptım ve bir çift yapacağım. Bir sık iğne yaptım ve bir çift yapacağım. Yani bu sırada bir tek bir çift. Sepet tabanı veya e, amigurumi yapan arkadaşlarım bu arttırmaları biliyordur zaten. Klasik arttırmalarımızı yani. Bu şekilde bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar gelelim. Bir sonraki sıraya geçişimizi yapalım arkadaşlar.
Evet, bir tek bir çiftimizi de yaptık dördüncü sıramızda. Şimdi beşinci sıramıza geçeceğiz. Bu sırada arkadaşlar hepsine tek batacağız. İpimi arkaya aldım ve hepsine her sık iğnenin tepe kısmına bir kere olmak kaydıyla tek batıyorum. Herhangi bir arttırma, eksiltme yapmıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. İpimizin olduğu başlangıç kısmına kadar gelip devam edelim. Evet, beşinci sıramızda hepsine tek batarak bitirdim. Bu sırada hafif böyle bir toparlanma oldu arkadaşlar. Bu sırayı şu şekilde biraz elimle düzleştirdim ve devam ediyorum. İpim arkadaydı, öne alıyorum. Şimdi bu sırada iki tek bir çift yapacağız. Burada e, çiftlerin üst üste gelmemesine dikkat edin arkadaşlar. Gelebilir, herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece şekil olarak bir bozukluk olur. Tam ona biraz dikkat edin. Ama her gelirse de bir sıkıntı olmaz dediğim gibi. Ama tam yuvarlak olsun istiyorsak burada mesela bir tek bir çift yaptık. Şimdi iki tek bir çift yapmayalım da e, çiftle başlayalım mesela. Çift battım. Bir sonraki teklerimi yapacağım. İki tane tek yaptım. Bakın çiftin çift yaptığım yerin üstüne tek gelmiş oldu. Yani çiftin üstüne çift gelmedi. Hemen yanına çift batıyorum. İki tane tek yapacağım. Bu şekilde bu sırada da arkadaşlar iki tane tek sık iğne, bir tane çift sık iğne, iki tane tek sık iğne, bir tane çift sık iğne şeklinde örelim. Sıra sonuna geldik. Çiftle başlamıştık, tekle bitireceğiz. Yani iki tane tekimi de işliyorum ve önde olan ipimi arkaya alacağım. Yine sıra sonunda arkadaşlar dediğim gibi elinizle biraz koyun, şöyle bastırın. O kendiliğinden düzelecektir. İpimi arkaya aldım.
Bu sırada da e, tek batmayacağım arkadaşlar. Çünkü ipim biraz top, e, modelim biraz toplandı. Toplandığını gördüğüm yerde arttırma yapacağım demek oluyor bu. O zaman e, ipimi arkaya alıyorum ve arttırmama başlıyorum. Şimdi üç tek bir çift yapacağım. Çiftle başlamıştım. Bu sefer tekle başlıyorum ki e, tekin çiftin üstüne te, e, çiftim gelmesin diye iki tane yaptım. üç, hemen üç tane sık iğneden sonra bir tane çiftim yapıyorum ve çift <clears throat> çift battığım yere böylelikle çift batmamış oldum. Tek battım. üç tane tek battım ve şimdi bir tane çift. bir, iki, üç, üç tek, bir çift. Evet. Şimdi bu sıramı da üç tek bir çift, üç tek bir çift olarak devam edeceğim. En son tek bat, çift batmıştım. Şimdi tekimi batıyorum. iki, üç, üç tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift yapıp gelelim. üç tek bir çiftimi yaptım ve sıra başıma geldim arkadaşlar. İpim arkada, bu sefer öne alıyorum ve bu sırada dört tek bir çift yapacağım. Düz, e, hepsine düz sık iğne batmayacağım. Çünkü bu şekilde örgüm içe doğru kıvrılmaya başlıyor. Bu da arttırma yapmam gerektiği anlamına geliyor. Siz de burada bunu dikkat edersiniz arkadaşlar yaparken. Belki ipimizin kalınlığı aynı olmayabilir veya elimizin e, durumu da aynı olmayabilir. Sıklık veya gevşeklik. Eğer bu şekilde içe doğru kıvrılma olursa bilin ki arttırma yapmanız lazım. Marullaşma olursa da şu şekilde bilin ki düz sık iğne batmanız gerekiyor. Bu sırada dediğim gibi arttırmamı yapacağım. üç tek bir sık iğne yapmıştım. Şimdi çift yapmıştım. Şimdi dört çift e, ama dört sık iğne bir çift yapacağım. Çiftimin üst üste gelmemesi için ilk başladığım yere çift yapacağım ben arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bakın ne alttaki çiftimin üzerine geliyor ne de üstteki çiftimin üzerine geliyor. Şimdiki yapacağım çift tam orta kısma geldi.
Üst üste olmamış oldu. Şimdi tekrar dört tane çift, iki, üç, dört. dört tane tek, bir tane çift. Bu sırayı da bu şekilde yapıp sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet, dört tek bir çift yaptığım sıramı da bitirdim arkadaşlar. Geldim sıra sonuma, tığımı değiştirdim ama e, aynı numara, tığımda sorun yaşadım. üç numarayla devam ediyorum. iki buçukla başlamıştım ama tahmin ettiğim gibi olmadı. Şimdi ipimi arkaya alıyorum arkadaşlar. Bu sırada beş tek bir çift yapacağız. Yine dikkat ettiğim kısım çiftlerimin üst üste gelmemesi. Çiftle başlamışım. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptığım zaman çiftim şuraya denk geliyor. Bu benim için sorun olmayacak. Çiftimin üzerine gelmeyeceği için tekle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tek yaptıktan sonra bir tane çiftimi yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tekimi yaptım ve altıncıya çift batıyorum. Bu şekilde şapkam tepe kısmını sonuna doğru yaklaşıyorum. Dediğim gibi üç ila on yaş arası çocuklar için kullanılabilecek bir ölçü. Zaten videom, videomun sonunda da bu şapkalarımızın ölçülerini, boyutlarını paylaşırım. Oradan bakarak sizler istediğiniz boyuta gelene kadar arttırmalarımızı devam edebilirsiniz. Henüz bitmedi arttırmamız. Ee, sadece ufak bir bilgi vermek istedim. Videomun sonunda paylaşacağım ölçüleri. Şimdi arkadaşlar bu sırayı da sıra sonuna kadar beş tek bir çift olarak yapıp sıra sonunda görüşelim. Evet, beş tek bir çift yaptık. Kaçıncı sıradayız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu sıradayız. beş tek bir çiftimizi yaptık. Geldik sıra sonuna. Şimdi ipim arkadaydı. Ön tarafa alacağım. Ve bu sırada arkadaşlar şimdi hepsine tek batacağım. Bütün sık iğnelerimin tepe kısmına tek batacağım.
Yazın gerçekten çok kullanışlı bir şapka olacak çocuklarımız için. Daha büyüğünü yapıp kendimiz de kullanabiliriz tabii. Şimdi bu sırayı bu şekilde tek bitireceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tek tek batalım. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet, bu sıramızda tamamladık. Hepsini çek, tek battık. Ve şimdi sıra son arttırmamızda. Bu sıra yapacağımız son arttırma olacak arkadaşlar. E, bu sıradan sonra artık şapkamızın alt kısımlarına devam edeceğiz. İpim önde, arkaya alıyorum. De en son <clears throat> kaç tek arttırma yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beş. beş tek bir arttırma yapmıştık. Şimdi arkadaşlar altı tek bir arttırma yapacağız. Bunun için e, buradaki sıramızı başlarken pardon en son beş tek bir arttırma yaptık. Bu sıramıza tekle başlamışız. Şimdiki sıramıza çiftle başlayacağız. Hemen ipimin olduğu sık iğnemin tepe kısmına çift batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tekimi yaptım ve şimdi bir tane çift batıyorum. Bakın buradaki çiftimin üzerine denk gelmedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu sırayı da altı tek bir çift olarak tamamlıyoruz. Ondan sonra her ihtimale karşı bir ölçeceğim. Eğer eksik gelirse belki bir sırada arttırma yapabiliriz ama tahminim tam gelecek gibi. Ee, ben kızıma yapıyorum bunu. Kızımın kafasına ölçerek de deneyeceğim ama büyük ihtimal altı tek bir çift bizim için yeterli gelecek. Ama eğer sizin eliniz daha sık ise e, şimdi birazdan ölçü de veririm. Eğer ölçü olarak tutmazsa yedi tek bir çifte arttırabilirsiniz. Şimdi bu sırayı bir tamamlayalım. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdik. Hemen çevresine şu şekilde mezuramı doluyorum ve bakıyorum. Yaklaşık elli üç elli dört santim olmuş. Hatta elli beşe bile geliyor. Bu benim için dediğim gibi yeterli bir ölçü oldu.
Eğer bu şekilde ölçmek zor gelirse şu şekilde de ölçebilirsiniz. Böyle de on yedi santime tekamül ediyor. Eğer bir tık daha büyük olsun derseniz, yani çocuğunuz genelde beş on yaş araları hemen hemen aynı oluyor ölçüler ama yine bir tık fazla olsun derseniz dediğim gibi yedi tek bir arttır yapabilirsiniz. O da sizin işinizi görecektir. Şimdi ipim arkadaydı. Öne alıyorum ve artık düz sıralarımı işleyeceğim. Herhangi bir arttırma, eksiltme yapmayacağım. Çukurlaşan kısmı işleyeceğiz yani. Artık bundan sonrası kolay ilerleyecek. Oranın da ölçüsü arkadaşlar yüksekliği aşağı yukarı on yedi on sekiz santim olacak. Ama yine de ben işledikten sonra size tam ölçüsünü vereceğim. Dediğim gibi videonun sonunda kullandığım ölçü tablosunu da paylaşacağım. Oradan ekran resmini de alabilirsiniz. Hatta videonun sonu geç olabilir. Ee, şimdi buradan devam et, buradan itibaren büyük devam etmek isteyen arkadaşlarım olabilir. Hemen şimdi ekrana e, ölçü tablosunu yansıtayım. Buradan ekran kaydını alabilirsiniz arkadaşlar. E, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Dediğim gibi benim kullandığım tablo bu şekilde. Siz de buradan bu tablodan yararlanarak istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Arttırma tekniğimiz e, her zaman bir sayı artırarak, yani işte iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift toparlandığı zaman e, arttırma yapıyoruz. Marullandığı zaman düz sıramızı gidiyoruz. Şimdi artık tepe çukur kısmımızı yapıyoruz ve herhangi bir arttırma eksiltme yapmayacağız. Devam ediyorum. Bu şekilde çukurlaşacak. Henüz tam çukurlaşmadı tabii ki. Birkaç sıra işledikten sonra daha çok çukurlaşacak. Şimdi arkadaşlar birkaç sıra düz örelim. Ben bitiminde çukur kısmını kaç sıra yaptığımı size söyleyeyim. Ölçü olarak da vereyim.
Evet arkadaşlar, yükseklik kısmını ördüm. Şapkam bu şekilde çukurlaştı. Normalde arkadaşlar şu kısım benim yapacağım yaş ölçüsünde on beş on yedi santim oluyor. Ama benimki daha kısa oldu. Hemen hemen bir on santim olduk sanırım. O da kızımın kullanmak istediği şekil o şekildeydi. Evet, dediğim gibi yaklaşık bir on santim var. Ee, kızım kulaklarının üstüne gelmesini istemediği için ben hemen kulaklarının üst kısmında bitirdim. Ben burada yüksekliğini bitireceğim. Yani şu an ben bunu bir sipariş olarak yapıyor olsaydım eğer e, bu yüksekliğimi on beş santime tamamlardım beş yaş için. Şimdi e, güneş gelmesini önleyen ön kısmı var ya şapkanın şuradaki. Şimdi orayı yapacağız arkadaşlar. Arttırma yapacağız bu kısımda. Bir sık iğne yapıyorum. Bir arttırıyorum. Yani bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz sıra sonuna kadar. Bir tek yaptım. Şimdi bir çift yapıyorum. Bir tek yaptım. Ve şimdi bir tane çift yapıyorum. Bu şekilde bitiş yerine kadar bir tek bir çift yapıp gelelim. Şu kısım aynen bu şekilde uzayan kısım arkadaşlar. Burayı yapalım. Başlangıç yerimize kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak devam edelim. Evet, şimdi bir sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Tüm sıra boyunca arttırmamızı yaptık. Bir sık iğne bir arttır şeklinde ve şimdi arkadaşlar bu sırada ve bundan sonraki iki sırada, yani toplam üç sıra boyunca hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz sık iğnelerimizi işleyeceğiz. Şimdi bu sırada da dediğim gibi hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadan sıra sonumuza kadar gelelim. Sıra sonunda e, pardon arttırma eksiltme yapmadan üç sıra işleyelim. üç sıranın sonunda sıra sonuna gelip orada bakalım arkadaşlar. E, ön kısmının yeterli olup olmadığına bakacağım.
üç tane e, düz sık iğnemi gittim arkadaşlar. Yalnız şu şekilde bir marullanma oldu hala. E, bu düzelmedi. O yüzden dördüncü düz sık iğne sırama da gideceğim ben. Eğer sizde şu şekil bir görüntü yoksa, bakın şu şekil bir görüntü yoksa dördüncü sıraya gitmenize gerek yok. Yalnız ben de oldu. O yüzden bir sıra daha düz gideceğim. Kenarımın daha düz durmasını istediğim için. Şimdi o Evet arkadaşlar, şapkamızın artık sonuna geldik. Son bir yapacak işlemimiz kaldı. Ondan sonra süsleme kısmına geçebiliriz. Şimdi dört sıra düz gittikten sonra ipim ön tarafa alıyorum. Artık bu ipimizi isterseniz çekebilirsiniz. İsterseniz tamamen bittikten sonra da çekebilirsiniz. Tığımda ipim var. Tığıma ip dolamıyorum. Sık iğnemin tepe kısmına batıyorum. İpimi alıyorum. Sık iğne yapacakmış gibi arkadaşlar. Yalnız bu aldığım ipi ilk ipimden geçiriyorum. Sık iğne yapmıyorum. Birleştirme yönteminde kullandığımız C C yöntemi arkadaşlar. Bunun adı. Bu işlemi yapıyorum. Tığımda ip var. Sık iğnemin tepe kısmına batıyorum. İpimi alıyorum. Geçiriyorum direkt. İpimi aldım ve geçtim. İpimi aldım ve geçtim. Tığımda bir tane ipim var zaten. Tekrar ip almıyorum. Sık iğnemin tepe kısmına batıyorum. İpimi aldım, çıkardım ve direkt geçiriyorum. Sık iğne yapacakmış gibi yapıyorum. Ama tekrar burada ip almayıp aldığım ipi direkt geçiriyorum. Şu şekilde bir başak görüntüsü elde edeceğiz sık iğnelerimizin üst kısmında. Bu şekilde bütün sık iğnelerimin tepe kısmını çevireceğim. Şimdi ben bu kısmı tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra süslemesini nasıl yaptığımı göstereyim. O kısımda tamamen sizin zevkinize kalmış. Ama ben benimkini nasıl süsleyeceğimi göstereceğim. Yine tabii ki dönelim. Sıra sonumuza gelelim. Evet, şapkamız bitti. Başlangıç ipimi de çektim.
Bakın bu şekilde çok güzel, çok şeker oldu. Şimdi benim elimde e, bu tarz bir kumaş vardı arkadaşlar. Onu, ondan baş çevresi kadar e, ince bir şerit kestim. Şimdi bu iki ucunu, orta kısmını, yani şu kenar kısımlarını yok etmek için şu şekilde katlayıp dikeceğim ve şöyle bir şerit elde edip onun etrafına saracağım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde şapkam bitti. Ben çilek ile süsledim. Bu çileğin yapılışı kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Aşağıya linkini de ekleyeceğim. Çok tatlı, çok şeker oldu. Kızım da çok sevdi. Bu şekilde kızıma da çok yakıştı. Biz ki çilek yaptık. Sizler isterseniz kiraz, limon, karpuz yapabilirsiniz. İsterseniz sade de kullanabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.